Geliyor.
Bizi yalnız bırak.
Ne o, yatmadın mı hala? Lütfen bana dadılık etmekten vazgeç. Dünyaya bir kere geldim ve yaşamakta kararlıyım. Annemi merdivenden yuvarlayıp ölümüne sebep olduğun gece söylediğin laflar. Nasıl? Hafızam kuvvetli mi?
Hafızanın yerine iradenin kuvvetli olmasını isterdim.
İmkansız. Senin eserinim ben.
Mükemmel bir insan olman için elimden geleni yaptım.
Tabii, tabii. Önce annemin ölümüne sebep oldun. Sonra da sus payı diye birçok şey bağışladın. Araba, köşk, motor, garson yer, bol para. Bütün bunlar bir çocuğu dejenere etmek için yeterliydi. İnsanlık adına ne verdin bana ha söyle? Hani sevgi, hani şefkat?
Seni bunun tartışmasını yapmak için beklemedim. Kötü bir haberim var. İflasın eşiğindeyim. Demin saydığın bütün o zenginliklerin elinden gitmesi an meselesi. İçmeyi bırak da tahsiline bak.
Teşekkür ederim. Kararımı vermiştim zaten. Evi terk ediyorum.
Eğer gidersen mahvolursun.
Çoktan mahvoldum ben. Belki bu şekilde kendimi kurtarırım. İyi geceler. Hı. Arabanın anahtarları.
Ali? Ah, Ali, yalvarırım beni dinle. Günlerdir arıyorum seni. Nasıl özledim bilemezsin.
Kim bu Ali?
Senden konuşmam lazım.
Çık dışarı.
Yalvarırım dinle beni.
Elimden kaza çıkacak.
Öldüreceğini bilsem de konuşacağım. Senin evden ayrılman ölümden farksız benim için. Bütün mutluluğum seninle bir arada olmaktı. Sen gidersen ben de giderim. Terk ederim babanı.
Benim için artık hiçbir şeyin önemi yok. Gidiyorum.
Ne zamandan beri iflası düşünüyordu. Ama borsadaki son kayıplarından sonra sadece iflas da onun için çıkar yol olamazdı. Çok umutsuzdu durumu.
Bir kanunsuzluk mu demek istiyorsunuz?
Evet. İnanın ne kadar acı olursa olsun, galiba tek çıkar yolu en doğru şekilde seçmiş oldu. Size gelince, korkarım babanızdan borç, borç ve gene borçtan başka hiçbir şey geçmeyecek elinize. Tabii mirası reddetmek elinizde.
O mirası çoktan reddettim.
Bilmem ki. Bekar erkeklere vermiyorum da odayı. Anlarsınız ya.
Merak etmeyin, size hiç zararım olmaz. Bir evlat gibi kabul edin beni.
Ne yapalım beyefendi oğlum? Kısmet böyleymiş. O da sizindir.
Pişman olmayacaksınız. <laughs>